Efendim hemen merhabalar diyelim.
Merhabalar.
Hoş geldiniz. Neler söyleyeceksiniz bugünkü ödül töreni için ilk önce?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Uzun zamandır ödül törenlerine katılmıyordum. Bugün buradayım, varım. Çok güzel bir tören olacak. Öyle görünüyor girişten itibaren. Sanıyorum bir ödül de ben alacağım. Bu yüzden de mutluyum, gururluyum, heyecanlıyım. Bir an önce geceye geçmeyi bekliyorum.
Kendiniz de söylediniz, uzun zamandır katılmıyordum dediniz ama bu katılmama sebebiniz nedir?
Evet. Yani törenlerin kendileriyle ilgili bence. Ama yani arada katılıyoruz, arada katılamıyoruz. Çok fazla ödül töreni var.
Evet.
Bazen fırsatımız olmuyor, takvimimiz uymuyor vesaire. Bazen de beğenmiyoruz o töreni. Bunu da söyleyeyim. Ama bu gece onlardan biri değil. Çok güzel bir akşam. Çok sevdiğim arkadaşlarım da var içeride. Heyecanlıyız bakalım.
Efendim yoğun tempoda devam ediyorsunuz ama şarkıların yanına bir de sinema filmi yapacaktınız.
Evet.
Son durum ne oldu? Ona vakit ayırabildiniz mi artık?
Ayıramadım. Sanıyorum yaza veya yaz sonuna kalacak. Bir an önce çekmek istiyorum. Güzel bir film olacağına inanıyorum. Bakalım.
Peki efendim o zaman çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.